XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda...
Oh. Aha bizim mal Faruk'u ezdim. Çakala bak ya, benim girişimi yapıyor. XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar, karşınızda Red Ball oyunu oynuyorum. Yani kırmızı top. Çünkü bizim bu mal Faruk kırmızı top yani, o yüzden ismi de Red Ball.
İngilizce.
Red Ball'un ikinci bölümünü tam 998 bin izlemişsiniz ve tam 37 bin like atmışsınız. XO ailesi, siz bir manyaksınız gerçekten, bakın siz kafayı yemişsiniz böyle. Like butonu ağlamış resmen böyle. Abi diyor bana like atmayın artık, kırıldım, patladım, yok oldum diyor ya. Ve ben de bu yüzden Red Ball'un 3. bölümünü çekiyorum şu anda. Eğer buna da güzel bir like sayısı gelirse 4. bölüme sizlerle olacak. Ve alttan abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Şimdi artık geldik ormanın derinliklerine. Artık bizim Red Ball Faruk tehlikeli yerlere girecek. Çünkü orman ve derinlikleri. Hadi bakalım nasıl olacak acaba 16. bölüm. Faruk hazır mısın lan?
Abi bak ben hazır değilim ya. Ben çok korkarım ormandan falan.
Ya oğlum korkma, manyak mısın ya? Bir zamanlar hepimiz ormanda yaşamıyor muyduk? Bütün insan ırkı ormandaydı ya. Ha şimdi şehre gelmiş olabiliriz. Ama bir zamanlar hepimiz ormanlıydık.
Abi doğru diyorsun da ben insan değilim ki, ben topum ya. Fabrikadan geliyorum ben.
Ana doğru lan, sen top fabrikasından geliyorsun. He onu ben unutmuşum ya. Neyse Faruk korkma, bir şey olmaz. Ormanda en fazla diken miken batar.
Anam.
Ya oğlum sen rahat ol ya, hadi bakayım. Geçeceğiz bak bölümleri. Ve senin o kara düşmanlarını yok edeceğiz. Onlara gücümüzü göstereceğiz Faruk, anlıyor musun?
Anlıyorum abi, çok iyisin.
Teşekkür ederim manyak Faruk, seni bak geliyor.
Gel lan buraya.
Al lan sen gel. Ah bak yok ettim bunu manyak karaya. Bu karalar çok tehlikeli. Bütün dünyayı kara yapmak istiyorlarmış. Her taraf böyle kara kara olsun istiyorlar. Hepsi çok manyak bunlar, hepsi çok manyak. Aha bak nereye atladık lan.
Abi nasılım ama?
Çok fenasın Faruk. Ben böyle bir atlayış hayatımda görmedim yani. Cidden bak aha. Seviye 17'ye geldik. Şimdi Faruk bak işler biraz zorlaştı. Ormandaki bu ağaçlardan oradan oraya zıplıyoruz bak, oradan oraya.
Anam abi o testere mi?
Ana Faruk testere lan bu.
Ben korkuyorum abi, bu ne?
Oğlum bak korkma, bir şey olmaz. Atla karşıya hemen. Anam Faruk geliyor.
Abi.
Oo, Faruk bir şeyin var mı oğlum?
Lan ikiye ayrıldım. Nasıl bir şeyim var mı, manyak mısın? Bir daha bunu yapmayalım abi, bak atlamayalım ya. Ben kalayım burada, oturayım çay içeyim abi.
Oturup çay mı içeceğim Faruk, bak ağzını burnunu kırarım oğlum. Atla karşıya bak hadi. Dünya kurtarmamız gerekiyor ya.
Ama abi.
Sus bak şaplak gelecek şimdi.
Tamam abi ya.
Şu zıpla bakayım, hop güzel, bak bak aldık bir tane yıldızı. Şimdi atlıyoruz buraya, testere abimiz gelmeden önce hemen zıplayalım. Zıpladık hop gitti bak, mükemmel.
Oh be, kurtulduk abi.
Daha kurtulmadı bak, o bir daha şimdi gelecek.
Abi bak gelecek. Abi geliyor.
Zıpla Faruk karşıya. Oh çok iyi.
Başardık be abi, mükemmel.
Başladık da bak kare var orada.
Ya bütün dünya kare olsun. Ben Minecraft gibi istiyorum. Aa!
Bak bak Minecraft gibi istiyorum diyor, manyağa bak.
He, Minecraft olacak bütün dünya. Aa!
Ya bak işte öyle yok olursunuz manyaklar. Aslında Minecraft gibi olursa güzel olabilir yani, bilmiyorum. Sen ne diyorsun Faruk?
Bence abi bütün dünya yuvarlak olsun, böyle top gibi bir şey olsun.
Oğlum Faruk sen mal mısın lan?
Zaten dünya yuvarlak oğlum.
Dünya yuvarlak değil abi, dünya geoid.
Ne? Geoid mi? Oğlum geoid de bir tür yuvarlak şekli yani. Geoid yuvarlak, yuvarlak yuvarlaktır.
He, doğru diyorsun abi.
Tabi oğlum, tabii ki doğru yani, böyledir. Şimdi biz üstleyelim bakalım buraya, yap güzel. Bütün yıldızlarımızı aldık, harika, geçtik bölümü. Şimdi seviye 18 Faruk, hazır mısın?
Çok hazır değilim ama olsun.
Oğlum niye hazır değilsin ya?
Abi manyak mısın ya? Derin ormanlardayız. Nasıl hazır olayım?
Sen de haklısın bak, bunu yok et. Aha bak yok ettik.
Ben bir ninja mıyım neyim ya?
Sen var ya Faruk çok manyak bir şeysin. Ninja Faruk. Aha bak onu da yok ettim.
Bütün bu karelerin ağzını burnunu kıracağım abi, çok iyiyim.
Tamam sen çok gaza gelme de şimdi. Sonra kareler seni yok etmesin.
Abi ne diyorsun ya? Beni var ya bak kimse yok edemez. Geçen gün abi bizim mahallede gördüm 2-3 tane kare. Bunlara abi kafayı bir koydum. Hepsi ağlaya ağlaya kaçtı abi kendi mahallelerine.
<laughs> Faruk sen ne anlatıyorsun oğlum ya? Kafayı yemiş bir manyak. Şimdi şöyle karşıya atlayalım bakalım Faruk. Hop atladık. Aha süper. Şimdi gidiyoruz bak bütün yıldızları alıyoruz. Hoppala. Ana onu da yok ettik süper. Faruk biz çok iyi bir şeyiz. Çok manyağız.
Kesinlikle abi. Aha bayrak. Hop. Aa, bayıldım buna ya.
Ben de bayıldım Faruk. Aha bak odun var. Hadi odun kessin bakayım birazcık. Testere odun kes.
Odun keseceğim şimdi. Geliyorum viyu.
Ana harbi kesti lan odunu.
Bu hiç iyi olmadı abi ya.
Şimdi bizim odunu kesti bu resmen. Ne yapacağız acaba Faruk?
Abi daha asla çıkamayız buraya ya.
Çıkamaz mıyız emin misin?
Çıkamayız abi.
Annem oğlum ne yapacağız şimdi ya?
Tek yol var abi. Aa, işte bu.
Oğlum Faruk manyak mısın? Ne yapıyorsun ya? Kafayı yemiş bu. Çabuk çabuk odunu ittirelim, odunu ittirelim dur. Faruk. Hayır. İyi misin?
Bir daha abi bak bu soruyu sorarsan hiç iyi olmayacak abi. Bu da kafama testere girmiş. Sen bana iyi misin diyorsun.
Tamam oğlum manyak mısın ya? Aha bak dur. Attık mı? Lan oğlum gene. Lan gene kırıldı ya. Evet işimiz şu an bitti Faruk'cum. Bakayım şuradan şöyle zıplayarak yapabilir miyiz? Yok yapamıyoruz. Evet imkansız.
Elveda abi. Elveda. Hayır.
Ulan son bir hakkımız kaldı Faruk. Ağzını bunu kıracağım ya.
Burası çok zormuş abi, ne yapayım?
Doğru diyorsun Faruk. Burası birazcık zormuş ya bence de. Bak tam şu an vuralım. Tam şu an vuralım. Düşüyor. Aha düşüyor. Hadi çabuk. Çabuk Faruk çabuk. Ulan bir yıldız kaçırdık orada ya.
Bırak abi şimdi yıldıza gidelim.
Ama Faruk full olmadı.
Abicim ağzını burnunu kıracağım bak. Bu kırmızı top kafamla sana kafa atacağım abi. İyi değil yani, gidelim artık.
Ama Faruk ya.
Abi bak son uyarım.
Tamam be oğlum sen ne manyak çıktın ya, hadi gidelim. <laughs> Ama ben fullemek istemiştim onu.
Gel lan buraya.
Lan sen gel. Al bak kafana ezeriz böyle manyağa bak ya. Artist bunlar ya, artist resmen.
Abi harbiden ya. Çakal bunlar, tam çakal.
Kesinlikle Faruk. Dur bakayım. Aha ne var burada? İp var lan Faruk.
Abi ne yapacağız?
Oğlum ne yapacağız? Tabii ki atlayacağız oraya.
Abi bence atlamayalım ya. Bırak gidelim. Dönelim geri evimize mis gibi otururuz, çayımızı içeriz ya.
Oğlum Faruk sen öyle bir çay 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 tamam tamam bir yerde. Çayını iç.
Cidden mi abi?
Bak. Bak Faruk. Ağzını burnunu kırarım oğlum. Şaplak bak gelecek şimdi.
Abi tamam pardon ya, dünyayı kurtarıyoruz, tamam. Çay yok. Dünyayı kurtarmak var artık sadece.
Aferin işte bu oğlum. İşte bu. Mentalite bu olmalı. Zihin bu olmalı ya.
Doğru diyorsun abi.
Şimdi karşı zıplayalım bakalım şöyle hop. Aha bak süper. Oldu.
Abi sallanıyor bu köprü. Aa düşeceğim.
Düşmezsin sen, rahat ol. Bak şimdi buradan buraya zıplıyoruz. Aha bak hop bunu da aldık, mükemmel.
Abi bak biraz çok sallanıyor, artık gitsek mi buradan?
Tamam gidelim, dur sakin ol, zıpla buraya da. Hop güzel bayrağı aldık bak mükemmel. Lan burada ninja kare var.
Hayya ben ninjayım lan. Gel lan aşağı. Ağzını burnunu kıracağım, gel gel. Abi bak ben birazcık korktum bundan.
Oğlum sen korkma ya. Bunun var ya bak bunun biz
Abi ne oldu, bir sustun gibi sanki.
yani şey diyorum Faruk, biraz tehlikeli duruyor ama döveriz yani, sıkıntı yok.
Emin misin abi, bak dayak yemeyelim.
Bir şey olmaz ya Faruk, gidelim bakalım hadi.
Annem burada kurban benim ama.
Ya sen rahat ol Faruk, ben bunu yok edeceğim bak böyle kafasına vurduk mu? Aha lan ölmedi.
Gel lan buraya hiya.
Lan öl. Aha güzel yok oldu.
Oh be başardık abi. Çok korktum çok.
Biliyorum Faruk, ben de biraz korktum, bu ninja biraz manyaktı. Lan başka burada kareler var garip garip. Dur bakayım, çıkamıyoruz tamam oraya, birazcık ileri gidelim.
Aha buradan böyle yıldızı alacağız. Sonra zıplayacağız buraya. Hop bu kareyi böyle kafasını güzel.
Patlatacağız
Buradan da buraya geçtik böyle hop. Şimdi üst tarafa atlıyorum. Aha Faruk hazır mısın?
Değilim abi, değilim.
Gel lan buraya.
Hop aha yok ettik buna bak. Ekranın dışına çıkıyoruz şu an resmen ya. Biz ne manyak bir şeyiz ya Faruk.
Abi var ya bak, ben kesinlikle dünyadaki en çılgın kırmızı topum abi.
Doğru diyorsun Faruk. Sen çok çılgın bir kırmızı topsun yani. Ben bu kadar çılgın bir kırmızı top görmedim daha önce. Sen çok manyak bir şeysin de oğlum. Açılmıyor lan burası. Ne olacak şimdi?
Abi şey diyeceğim, galiba şu ta en üstteki o kırmızı tuş var ya abi.
Bakayım. Şu mu Faruk?
Evet abi.
Ona mı basacaktık yoksa biz?
Evet abi, galiba ona basacaktık.
Ulan püh.
Aa, bana ne tükürüyorsun ya?
Oğlum tuşu ta uzaya koymuşlar ya.
Biz taşı nasıl basacağız oraya kadar?
Abi yapacak bir şey yok. Aa, ne kızıyorsun? Çıkalım işte.
Ulan Faruk bak yaktın bizi ya. Oğlum o kadar çıkmışız ta en tepeye. Şimdi bir daha çıkmak zorundayız. Hadi bakalım. Gidelim böyle burada üstten böyle. Hadi bakalım Faruk bastık mı? Aha bastık tuşa, mükemmel. Açıldı orası.
İşte budur be.
İşte budur be Faruk. Aferin işte bu. Başardık. Hadi bakalım gidiyoruz. Hop bölümü geçtik. Seviye 20'ye geldik. Yuh. Çok ilerledik ya Faruk.
Abi cidden ya çok fenayız ha.
Şimdi bak burada böyle buraya atlarsak, sonra buradan şuraya atlarsak. Ulan Faruk atlayamadık bak.
Benim suçum mu abi? Benim suçum, bana kızma artık.
Tamam sakin ol ya. Sonra buradan buraya atlayacağız. Aha bak oldu. İşte bu. Bay bay kare.
Lan aa.
Aga be kafasına odun düştü lan herifin.
Abi cidden çok komikti ya.
Bence de Faruk bayağı komikti. Dur Faruk ezileceğim bak. Dikkatli ol.
Bitiriyorum abi. <laughs>
Çok iyisin Faruk, hadi ittir. Aha ittirdik. Şimdi işleri bitti. Ez bu ninjayı. Ninja öl lan. Ana nasıl sıkıştı öyle ya. Üye diye yok oldu.
Çok komikti abi.
Bence de Faruk çok iyiydi. Yok ettik ha. Şimdi bak böyle buraya geçelim. Aha bayrağı aldık, mükemmel.
İşte budur be.
Cidden Faruk işte budur ya. Şimdi bak yıldızımızı da aldık, harika. Galiba şu an tuşa basacağız.
Emin misin abi, bak bu tuş dünyayı yok edecek olan o tuş olmasın.
Olmaz ya, sen rahat ol. Dünya niye yok edecek? Basıyorum bakayım. Bastım. <laughs> Şakaydı. Şimdi Faruk hadi bakalım çıkalım böyle. Aha lan çıkamıyoruz. Lan dur. Alttan böyle çıkarsak olacak galiba. Oldu güzel. Şimdi Faruk hazır mısın?
Hazırım abi.
O zaman hızlan. Hop atladık böyle. Aha başardık. Şimdi şu manyak karenin üstüne gizlice atlayalım, tamam mı Faruk?
Tamam abi, atlayalım mı?
Atla Faruk.
La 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 la.
<laughs> Yok oldu ya, çok güzeldi. Çok iyi var ya Faruk. Bütün şu an bölümleri geçtik. Ve tam seviye 21'e geldik. <laughs> Evet XO ailesi. Red Ball'da bütün bu manyak kareleri yok ettik. Ağaçtan ağaca atladık. Ormanın en derinliklerine girdik. Cidden çok çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan videoya like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşuna açmayı unutmayın. Burada çıkan diğer videoları izleyebilirsiniz. Ve TikTok'a, Instagram'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.